Cry Cry Babies, oyun oynayalım. Birlikte büyüyüp macera yaşayalım. Cry Babies.
Yumurtayı koruyalım.
Sonra onu yuvalarına koyup neşe içinde cıvıldarlar ve kuşlar onu sıcak tutmak için üzerine otururlar. Böylece minik civciv güçlü ve sağlıklı doğar. Tabii baharda sadece bunlar olmaz. Çiçekler de büyür, kelebekler uçar ve böcekler de çıkar.
Böcek mi dedi? Ben bahar sevmiyorum.
Bu sayfada hayvan ve çiçek resimleri var. Şimdi bahçeye çıkacağız ve orada gördükleriniz için çarpı işareti koyacaksınız. Hadi araştıralım.
Bu yoldan.
Hayır, buradan. İşte biri orada.
Bekle bizi kelebek.
Ha? Cena bak, orada bir şey düşmüş.
Hadi gidip bakalım. Bir arı buldum. Şimdi bulmam gereken <gasps> bir kuş. Hey, bu da ne? Değerli bir taş.
Hayır, bu bir patates.
O bir kuş yumurtası.
Kuş buna sığar mı ki?
Evet, bence onu sırayla koruyalım. Ben iyi bakarım. Onun anne ve babası olacağız.
İlk olmak benim hakkım. Hayır, o benim bebeğim.
Hayır, hepimizin. Yani sırayla. İstiyorsan önce sen bak.
<laughs> Evet, temizlendi. Bebekler uyumadan önce banyo yaparlar.
Ona bakma sırası bende. Gıdak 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 gıdak.
Çok güzel kokacaksın. Lady düşüreceksin. İşte daha güvenli. Şimdi seni yavaşça kaydıracağım.
Hayır, kıracaksın.
Oh, bir şey olmadı. Şimdi de zıplayıp takla atacağım.
Ne?
Ne söylüyor bu?
Sıkı tutun. Hayır, dikkat et. Evet yumurtacık. Of, anne olmak gerçekten zormuş.
Na na na. Na na na.
Dikkat, başı dönebilir.
Ama hızlı sallamıyorum ki.
Aa, ha?
Hadi al Charlie.
Teşekkürler. Ben almasam da olur.
Hey, istemiyorsa sırasını alabilirim.
Hayır, başa döneceğiz. Benim sıram.
İkinci tursa sıra bende.
Benim sıram.
Durun, kıracaksınız onu. Olamaz, düşürdük.
Hadi, eminim hiçbir şey olmadı.
Doğru mu?
Evet, hadi gidip Doti'nin çantasına bakalım. Kulağına taktığı şeyi nereye koymuş bu?
Galiba tekmeledi.
Çünkü soğumuş. Isıtmak için biraz ovalı onu.
Ah, ben yapmadım.
Kırdık onu. İşte burada.
Kuş ambulansını aramalıyız.
Doktor Dreamy iş başında. Cıvıldadı şimdi.
O sağlıklı.
Yaşasın.
Evet.
Yara bandı yapıştıralım, bir daha kırılmasın.
Ne yapıyorsunuz Cry Babies'ler?
Ha, bu...
Bakımını sağladığınız yumurta mı kırıldı? Bakabilir miyim? Kırmamışsınız. İçindeki minik kuş çıkmaya hazırlandığı için çatlamış. Demek ki ona çok iyi bakmışsınız.
Dünyadaki en şirin kuş değil mi?
Hadi Charlie, sev onu. Çok tatlı. Biliyorum ama korkuyorum işte.
Bak Charlie, senden hoşlandı.
<laughs> Öyle mi dersin? <laughs> Oo, gerçekten şirin. Çok yumuşak ve küçük.
Happy Hearts!
Listemiz tamamdır. Bahar'ı çok seviyorum.
Neredeymiş bebeğim?
Gününüz güzel miydi?